Merhaba, ons altında aylık kapanış olduktan sonra yine bin dokuz yüz yetmişlerden aşağı yönlü hareketlerle bin dokuz yüz kırka geldik. Özellikle belirtiyorum, ben bin yüzlerden itibaren gram altına yatırım yaptığımda bin yedi yüz ellilerden bahsetmiştim, bin yedi yüz otuzları gördük. Bundan sonraki süreçlerde benim beklentim gram altın tarafında çok yüksek değil. iki binleri görsek bile bunu yıl sonuna kadar ancak görürüz ya da göremeyiz. Yıl sonundan sonrasına da sarkarız diye ifade etmek amacıyla söylüyorum. Demek ki ons altında bir beklenti yok. Dolar T L tarafında da beklenti yok. iki bin olursa zaten sadece dolar T L ile olacaktır. Çünkü baktığımda ons altının düşmesi o kadar kolay ki. Bu süreç boyunca altı aydır neredeyse gün içerisinde sürekli takip ediyoruz biliyorsunuz. Sonuç itibariyle yatırımın bu yönü üzerindeydi. Baktığımda en kolay düşen yatırım enstrümanı altın ve gümüş. Çok rahat bir şekilde aşağı yönlü oyun planlarında her zaman daha kolay hareket ettiklerini görüyorum. Bu da demektir ki fiyatı iki bini aşmayacaksa riskler aşağı yönlüdür. O zaman bin dokuz yüz yetmiş bizim orta noktamızdı. Aşağı riskleri de bundan itibaren bin dokuz yüzü kırabilme ihtimallerini düşünmek gerekir diye söylemek gerekir. Bunun için de akşam saatlerinde video yayınlayacağım. Bu da tabii ki teknik analiz videosu olacak. Orada detaylı bahsedeceğim. bin dokuz yüz kırılırsa biraz daha aşağı yönlü hareket sertleşebilir diye ifade etmem gerekir. Gram tarafında bin yedi yüz kırılıyorsa bin altı yüz kırka kadar gelebilme ihtimali var. Bu cuma günü bir data var biliyorsunuz. Gelecek bu data ile birlikte bu ihtimal artabilir. Hatta şöyle bahsedeyim. Bakın data iyi geldi, yine düştü. Böyle bir enstrüman herhalde dünyada sadece bu altın tarafında var. Datanın iyi geldiği süreçlerde de düşüyorsanız bu işteki tuhaflığı zaten fark ediyorsunuz demektir. Gram tarafında maksimumda bin yedi yüz ellileri düşünüyorum. Kısa vadede yukarı hamlelere baktığımda da en azından orta vadede en yüksek noktada iki bin olarak görüyorum. iki binde geçmesini beklemiyorum. Başka videoda görüşmek üzere.